Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe. Bugün mavi kombinimle karşınızdayım. Şu çok gerekli miydi bilmiyorum ama bugün sizi birazcık maviye boğacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın, akşam hiç böyle hayal etmemiştim. Dedim ki mavi çiçekli gömleğimi giyerim, mavi oje süreyim bari dedim ama çiçeklerin tonuyla ojemin rengi neredeyse birebir aynı. Biraz patlamış oldu ama lütfen kusura bakmayın, artık idare edin beni bu videoluk. Bu videoda Lancome La Nuit Tresor'dan bahsedeceğiz arkadaşlar ve e, muadil markalarla alakalı birkaç bir şey söyleyeceğim size. İşte fiyatlarıyla alakalı falan konuşacağız. Ne kadar benziyor? Aynı bundan bir önceki videoda yaptığımız gibi. Elimde de iki tane marka var. Biri Bargello, bir diğeri de Muscent. Videoya hemen başlayacağım arkadaşlar ama öncesinde ufak bir şey söylemek istiyorum. Abone olmayan kullanıcılara sesleniyorum buradan. Arkadaşlar, YouTube analizlerine baktığım zaman e, videolarımın büyük bir çoğunluğunu, mesela atıyorum videom iki bin görüntülenme almış diyelim ki, o iki bin görüntülenmenin neredeyse bin beş yüzünün, bin altı yüzünün abone olmayan kullanıcılardan geldiğini görüyorum. Bu genellikle bütün videolarım için böyle. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun. Niye böyle sinsilik yapıyorsunuz? Yani abone <laughs> olmuyorsanız bile en azından bir like atın. Dislike bile atabilirsiniz yani. Siz bilirsiniz. Yeter ki bir etkileşim sağlayın bana ki videoların devamı gelebilsin. Çünkü bu parfümleri kimse bana bedava göndermiyor. Keşke gönderselerdi. Ben de sizler için yorumlasam. O yüzden desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Esirgemezseniz beni çok mutlu edersiniz. İçimdekileri döktükten sonra artık videoya devam edebilirim sanırım. Ben biraz cazgır mıyım arkadaşlar? Yani bunu genelde çoğu videomda yapıyorum böyle arada bir isyanları. Ama arada cazgır olmak iyidir. Hakkınızı aramaktan hiçbir zaman vazgeçmeyin. Her neyse, ben en iyisi videoya başlayayım artık. Önce orijinalinden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar belki kokuyu bilmeyenleriniz vardır. Hani koklamayanlarınız vardır. Koku hakkında fikir sahibi olmanız açısından. Bu benim orijinal ilk şişem. Ben daha önceden Bargello'dan bu kokuyu kullanıyordum. Bundan da birkaç şişe bitirmişliğim vardır. Dibinde de azıcık kalmış. Birazcık da, birazcık da değil ya. Bayağı da bir rengi <laughs> değişmiş ama koku hala aynı şekilde kokuyor. Bu kokuyu çok iyi biliyorum. Ee, uzun süre kullandım çünkü. Hani neden rengi değişmiş? Orijinal aldıktan sonra bunu satmışım anlayacağınız yani. Köşede kalmış bu. Neyse, buna geleceğiz birazdan. Arkadaşlar bu tatlı bir koku, meyveli bir koku. Tatlı koku sevenler bu kokuya bayılırlar. Ben bu kokuyu sevmeyecek ne kadın ne erkek tanımıyorum arkadaşlar. Bu muhteşem bir koku. Bunu sıkın, kendinizi böyle kadın kadın hissedeceksiniz. Gerçekten kendinizi çok çekici hissedeceksiniz. Bunu sıkıyorum arkadaşlar. Koridordan bir yürüyorum şöyle. Elinde kağıtlar, kalemler, insanlar böyle peşimden koşuyorlar. Parfümün ismi ne diye soruyorlar. Ben de zannediyorum ki ünlü bir YouTuber oldum herhalde. İnsanlar benden imza istemeye <laughs> geliyorlar ama halbuki parfümün ismini istemeye geliyorlar.
Biraz abartmış olabilirim. Ama bu yaşandı birkaç defa. Neden yaşandı? Çünkü ben bir öğretmenim ve okul koridorunda <laughs> dolaşırken öğrenciler elinde kağıt kalemle yanınıza gelebiliyorlar arkadaşlar. Ama tabii ki bunun farklı versiyonlarını yaşayabilirsiniz. Neyse. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Eğer ki çiçeksi parfüm seviyorum ben, ferah parfüm seviyorum, bu hiç bana göre değil diyorsanız dahi bu parfümün e, ufak bir dekantını sipariş edin. Gidin bir mağazaya koklayın, deneyimleyin, sevme ihtimaliniz vardır. Çünkü benim genellikle etrafımda böyle çiçeksi ferah kokuları seven kadınlar var. Onlar bile bu parfüm üzerimden aldıkları zaman, kokladıkları zaman E, mutlaka soruyorlar bana, yani soruldu. Defalarca soruldu arkadaşlar. O yüzden e, bu söylediklerimin arkası dolu. O yüzden rahat rahat böyle size bu parfümü özgürce, gerçekten inanarak övebiliyorum. Evet arkadaşlar, sanırım kokuyu yeterince övdüm. <laughs> Artık diğer parfümlerden devam edebilirim. Önce Bargello versiyonundan başlamak istiyorum. Çünkü bu kokuyu uzun süre kullandım. Bu şişe elli mililitre. Zaten daha farklı boyutlarda şişeleri sanırım yok. Bunun güncel fiyatı yüz on T L. Bazen böyle ikili alımlarda falan indirime girdiği oluyor sanırım. E, Trendyol'da bazen karşıma çıkıyor. Mağazada da bu tarz indirimler yapabiliyorlar galiba. Şimdi orijinaliyle karşılaştırarak anlatacağım. Bu parfümün içeriğinde arkadaşlar pralin var, e, vanilya var, onun dışında karamel gibi notalar var. Bu oldukça ağır bir parfüm ama bununla birlikte bu ağırlığı meyvelerle dengeleyen de bir parfüm aynı zamanda. Armut notası var, çilek var, bergamot gibi notalar da var. Bu parfümü tenime sıktığım zaman evet başta böyle ağır, çok ağır bir kokuymuş gibi gelse de sonrasında tenimde o meyvelerin verdiği tatlılığı çok rahat bir şekilde hissedebiliyorum. Bargello'yu tenime sıktığım zaman en beğendiğim şeylerden bir tanesi gerçekten orijinalinde olduğu gibi o meyve notalarının doğru yerde olması arkadaşlar. Yani tenime sıktığımda bir süre sonra o meyve kokusunu orijinalinde olduğu gibi gayet rahat bir şekilde neredeyse aynı tonda hissedebiliyorum. Ama Bargello'da şöyle bir sıkıntı var. Kokuyu tenime sıktığımda ilk on on beş dakika kokuda bir acılık var. Orijinalinde kesinlikle bu yok. Zaten e, bunu uzun süre kullandıktan sonra orijinaline geçince ilk fark ettiğim şey bu olmuştu. Orijinalinde o acılığın olmaması. Yani tenimle alakalı bir şey de değil. Bunu böyle havaya sıktığım zaman da o acılığı hissedebiliyorum. Bir on beş dakika falan benim tenimde o acılık kalıyor. Hatta şöyle söyleyeyim. Ne kadar sıktığımla, ne kadar sprey kullandığımla da alakalı o süre birazcık değişebiliyor. Ama o acılık geçtikten sonra gerçekten teninizde neredeyse yüzde doksan oranında Bir benzerlikle kokuyu hissedebiliyorsunuz. Bu parfümü tenime sıktığım zaman arkadaşlar böyle yağlı bir hissiyatı var. Genellikle Bargello parfümlerinde bu yağlı hissiyat her zaman var. Hangi parfümde olursa olsun. Gerçi bunun orijinalinde de yine o yağlı hissiyat var. Özellikle normal kullanımda fark ettiğim bir şey olmamıştı ama bugün denemek için elime sıktığım zaman orijinalini yine böyle yağlı bir e, hissiyatı olduğunu fark ettim. Parmağımı da böyle değdirdiğim zaman. Ama dediğim gibi Bargello'larda bu genellikle var. Neden bilmiyorum açıkçası. Nasıl bir madde kullandıklarını bilmiyorum ama bu Bargello parfümleri helal parfüm diye satılıyor sanırım. Böyle e, poşetlerinin üzerinde falan kartondan böyle bir poşetleri oluyor. Kartondan, kağıttan poşetleri oluyor. Onların üzerine helal yazıyor. Neden helal yazdığını bilmiyorum. Alkol mü kullanmıyorlar ya da daha farklı bir madde mi kullanıyorlar? Yani alkolsüz parfüm oluyor mu bilmiyorum gerçi. O kadar bilgim yok. Eğer sizin bir bilginiz varsa yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Bütün gün böyleydim. Sürekli böyle karşılaştırmak için çok güzel kokular. Arkadaşlar Bargello versiyonunda alsanız çok mutlu olursunuz. Gerçekten bütçeniz varsa tabii ki orijinalini alın. Ama bütçeniz yoksa Bargello versiyonunda size inanılmaz derecede memnun edecektir, mutlu edecektir ve etraftan iltifat almanızı sağlayacaktır diyorum. Ve şimdi Muscent versiyonuna geçiyorum. Bunun kodu F yüz arkadaşlar. Zaten açıklamalar kısmına da yazarım. Şimdi şunu söylemek istiyorum önce. Biri bana şu Bargello şişesini verse, dese ki kokla, sadece, sadece şişeden koklayabilirsin ve hangi parfüm olduğunu söyle deseler ve ben şöyle bir koklasam. Gerçekten hangi parfüm olduğunu anlamam biraz zor olabilir. Niye diyeceksiniz? Çünkü o ilk sıktığınız zamanki acılığı bu sprey kısmında fazlasıyla alıyorsunuz. Meyve falan hiçbir şey yok arkadaşlar. O işte karameldir, pralindir falan hiç, hiçbirini hissetmiyorsunuz. Sadece o acılığı alıyorsunuz burayı kokladığınızda. Ama Muscent versiyonunun şişesini açsam, şöyle koklasam. Bakın orijinal olanını kokladığım zamanki kokuyla birebir aynı koku. Peki aynısını tenime sıktığım zaman için söyleyebilir miyim? Şöyle bir sıkayım. Defalarca sıktım. Tekrardan sıkayım. Şöyle birazcık sallayayım kolumu. Çünkü bu Muscent'leri ilk sıktığım zaman ki Muscent'ten bir sürü parfüm kullandım, satın aldım. Hepsini böyle ilk sıktığınızda böyle tuhaf bir bitki kokusu gibi, böyle çiğ bir ot kokusu gibi bir kokuyla karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Artık buna alıştım. Bunun biraz geçmesini bekliyorum.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bitkisel koku derken de arkadaşlar yani böyle teninizde dakikalarca kalan bitkisel bir kokudan bahsetmiyorum. Yani sıktıktan sonra saniyeler içerisinde kayboluyor. Sonrasında teninizde kalan koku neredeyse orijinal olanıyla birebir aynı. Evet, çok güzel. Gerçekten çok güzel ya. Harika bir koku arkadaşlar. Şimdi e, Bargello'da sadece bu meyveler bir tık daha sanki ön plandaymış gibi e, geldi bana. Onun dışında hani ikisini kıyasladığım zaman hani ikisinden birini tercih et deseler bana, bu acılık kısım benim canımı sıktığı için Bargello'yu değil de kesinlikle Muscent versiyonu tercih ederim. Benim orijinaliyle kıyaslayıp Muscent'ten sürekli büyük boylarını aldığım birkaç tane parfüm var. Mesela Dior Addict çok neredeyse birebir de diyebileceğim kadar benzerlik gösteriyor. Onun dışında Memo Marfa isimli benim çok sevdiğim parfüm. Hep büyük boylarını sipariş ediyorum. Bir tane daha çok sevdiğim bir parfüm var Muscent'ten. Baccarat Rouge parfümü. Onun orijinalini koklama fırsatım olmadı ama ilerleyen zamanlarda belki bir karşılaştırma videosu çekebilirim. Çok başarılı olmuş arkadaşlar. Yine büyük boyunu sipariş edebileceğim kadar başarılı bulduğum bir parfüm. Öyle her aldığım, her denediğim parfümün büyük boyunu sipariş etmiyorum. Eğer ben bunu övmüşsem bu güzeldir arkadaşlar. E peki siz hangisini seçeceksiniz? Bargello'yu da övdün diyeceksin ama buradaki acılığın üzerinde çok fazla durdum. Onu e, sakın göz ardı etmeyin. Ama bu noktada şu kriter devreye giriyor. Fiyat. Yani sizin bütçeniz arkadaşlar. Dediğim gibi hala arkasındayım. Bunu alın, bunu sıkın. Yine sizi mutlu eder, yine iltifat alırsınız. Ama orijinalini kullanmış olan birisini belki mutlu etmeyebilir. Bunun elli mililitre fiyatı yüz on T L. Buna baktığınız zaman bu orijinalini kullanmış, deneyimlemiş bir, deneyimlemiş birini çok mutlu eder. Hiç orijinalini kullanmamış birini de çok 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 mutlu eder. İnanılmaz derecede iltifat aldırır. Ama bunun on beş mililitre fiyatı yetmiş T L. Yani artık bu noktadan sonrası size kalmış. Kalıcılıklarından da birazcık bahsedeyim. üç için de söylüyorum. Zaten buraya not almıştım. Videoyu çekmeden önce hep denedim. Saatleri falan yazdım buraya. Hepsi arkadaşlar üç için de söylüyorum. altı saatten fazla tenimde kalıcılığı var. Hatta artı yedi saat dahi diyebilirim. Kıyafetteki kalıcılıkları ise çok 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 daha fazla. Sıktığınız zaman buram buram kokarsınız arkadaşlar. Kıyafetlerinizden kolay kolay kokuları çıkmaz. Ve evet, videonun sonuna geldik. Umarım bu video işinize yarar. Hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videoyu beğendiyseniz, yararlı bulduysanız like butonuna basmayı da lütfen unutmayın. O zaman ne diyelim? Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.